Fem-i Muhsin Bölüm üç yüz kırk dört, Sayfa bin yüz sekiz. Allah'taki celal ve cemal, bütün güzellikler Adem'de vardı. Bütün inkar edenlere, seni kim yarattı diye sorarsan, Allah derler. Allah'ı kabul ederler ama peygamberini kabul etmezler. Allah'ımız şeriatıma, yani Adem'ime, yani peygamberime itiraz edenler makbul olmaz buyurmaktadır. Onlar Allah'ın şeriatına, yani Adem'ine, peygamberlerine itiraz ederler. Burada kadının itirazı makbul olmaz, kabul edilmez. Çünkü kadın Adem'den halk olmuştur. Bugün görüyoruz ki kadın, kadın olarak her şeye hakim olmaya çalışmaktadır ve mücadele etmektedir. Kadın ve erkeğin yaratılması, kadının erkeğe kul olması için değildir. Bir vücut halinde Allah'a kulluğunu idrak içindir. Bugün bu düzeni bozmaya kalkanlar şunu bilsinler ki Allah düzenini bozdurmaz. Onların bu gayretlerini boşa getirir ve tevhid-i ilahiyesini mümkün kılar. O zaman kendi isteğinle tevhide gelsen daha iyi olmaz mı? İstemeden geleceğine isteyerek gelsen senin için daha hayırlı olur. Allah'ımız sen Adem'den yaratıldın dediği zaman itiraz edebilecek halin var mı? Bu yüzden Allah'ın arzu-i ilahiyesi neyse kul olarak biz onu yapalım. Allah'ımız o zaman selamete çıkartır. Bugün görüyoruz kadın ben istersen tabirini kullanıyor. Senin istemen değil, Allah'ın arzusu geçerlidir. Bu yüzden hangi kadın kocasına bu şekilde zulmederse aslında o zulmü kendine etmektedir. Esasında onun kararı kocaya aittir. Bugün ileri diye geçinen devletlerde kocanın karısından hanımlık istemesi hukuken tecavüz olarak kabul edilmiş. Bu hüküm Allah'ın arzu-i ilahiyesine uymaz. Bu her iki cins için de böyledir.
Bizim söylemek istediğimiz şudur. Bu türlü konularla çekişmeyi bırakın, Allah'ın kulu olarak Allah'ın arzu-i ilahiyesine uyup tevhid-i ilahiyeye gelin. Allah'ın selametinden hissement olun. Yoksa birbirinizle kavga edin, sokaklara dökülün demiyoruz. Erkek de kendi parçası olana haksızlık etmemeli, ihanet etmemelidir. Allah o zaman o erkeğe sen kendine zulmediyorsun diye sorar. Kendine zulmediyorsan başkasına haydi haydi zulmedersin. Erkek ailesinin çobanıdır. Ailesini takip edecek ve uyarmalarını yapacaktır. Onlara yol gösterecektir. Yoksa vazifesini yapmamış olur, makbul olmaz. Bugünün şeriatı budur. İster tatbik edin, ister etmeyin. Evlenmek parayla ilgili görünür ama ilgili değildir. Evlenmek bir kabuldür. Hepimizin sevgilisi olan o güzeller güzeli Hazreti Ali Efendimiz, evlendiği zamanki eşyasını görseniz ağlarsınız. Düşünün ki bu zat şahı velayettir. Sırrı halen yürümektedir. Feyzi hudutsuzdur. Halen ehli gönülde onun ismi ve sırrı icraattadır. Bu yüzden Rabbimiz bunları temizlemek için bugünlerde birçok kardeşlerde وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ Ey insanlar, bugün mücrim olanlar ayrılsın beyanını indirmektedir. Bu beyan indiğine göre tatbikatını da önümüzdeki günlerde göreceğiz demektir. Mücrim olanlar diğerlerinden ayrılsın deniyor. İnsanlar kendi istek ve düşüncelerini kabul ettirmek için her yolu zorlarlar. Ancak maneviyat oyuncak değildir. Maneviyat maddiyata tahvil edilmez. Allah'ın arzusu olan nizamının dışındaki şeyler için bu isim ve rakamları kullanarak Allah'tan bir şey istemek makbul olmaz. Bunların da kullanma zamanı vardır ki o sana ait değildir. Onları tanıyana aittir. Hazreti Süreyya Çanakkale Muharebesi zamanı manen vazifeli olan kimseleri çağırmıştır. Onun buyruğu üzerine gayb erenleri Çanakkale'ye vazifeye gittiler. Çanakkale geçilmez oldu. Ama Hazreti Süreyya onların kim ve ne olduğunu biliyor. Hazreti Süreyya o zamanın insanıydı. Bu arzuyu dinin selameti için kullanmıştır. Allah kişinin fesatlık düşüncesi için ettiği duayı, yaptığı ilticayı ve bunun için kendi isminin kullanılmasını makbul tutmaz. Ama nasuh tövbesi yaparak selameti talep ediyorsan, o zaman yaptığın bu iltica kabul görür.
Her sözüm siz kardeşlerim içindir. Her sözümde kardeşlerime bir hisse vardır, ders vardır. Herkes kendine düşen hisseyi alır. Rabbim ne söylediyse amenna, saddakna deriz. Kim hangi makamdan alırsa o makamda terakki eder. Bunlar yazıldıktan sonra zuhur eden varidat-ı ilahiye, ene muhafazayı sırrı Muhammed zuhur etti. Siz de Habibim Muhammed sırrının açıldığını görüyorsunuz. Onda bütün peygamberlerimin sırları mevcuttur, vardır buyruluyor. Ene sırriyet, kemallerimden bir kemalsiniz zuhur etti. Ya Rabbi, bizleri rahmete erdirdiğin kullarından eyle. Amin. Elhaç Hüseyin Vedat. Sayfa bin yüz on.